İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği.
İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği İKMİB tarafından beşincisi düzenlenen İKMİB İhracatın Yıldızları Ödül Törenine hepiniz hoş geldiniz. Kategorimiz plastikten diğer eşya ihracatı ve ödül almaya hak kazanan firmalarımızın beşincisi Litopak Basın ve Ambalaj. Dördüncüsü Dolu Oyuncak. Üçüncü firmamız Tam Plastik ve Kalıp Sanayi. İkincimiz
Derya Kırtasiye Malzemeleri.
ve birincimiz.
Işıl Plastik.
Bravo firmalarımızı alkışlıyoruz, ihracatçılarımızı. Ve ilk beşimizi görüyoruz. Plastikten diğer eşya ihracatı kategorisindeki ilk beş. Ve bir sonraki kategori.